Merhaba BANGKINGTAN T V izleyicileri, Top on listesiyle bu haftada sizlerleyiz. on numara,
Yağdır gökten acılarımı, toplar giderim anılarımı. İstemem artık iyiliğini bile, kendim sararım yaralarımı.
dokuz numara,
Of, of, benimle mi yarışacaktın? Her şeyim sensin demedin mi? Zırvaladın mı? Buluşacaktık. Çok kurcaladın, gereksiz kurcaladın. Ayılmayı denedim nafile.
sekiz numara,
Kız ben sana demedim mi karşı dağlar jandarma jandarma le jandarma jandarma. Yarim ufak sen askere gönderme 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 gönderme.
yedi numara, altı numara,
Olmadı sensiz olmadı. Yapamadım bu ayrılık uymadı. Doymadın beni yedin, doymadın. Seni gidi seni benimle ne güzel oynadın sevgilim. Olmadı sensiz olmadı.
beş numara, dört numara,
Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, Swalla la la, drink, swalla la la, swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah.
üç numara,
I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya, but every touch is ooh la la la. It's true la Ooh, I should be running. Ooh, you know I love it.
iki numara.
Olamaz olamaz sensiz yarim, kabir azabından beter halim. Acılar bütün derdim, sensiz bir dünyayı neyleyim.
Gözlerimi kapadım, çizdim seni kalbime, açmam nafile isteme son nefesimde ellerinde. Ben yoksam sen de olma hiçbir yerde.
bir numara.
قوم نادي على الصعيدي وابن أخوك البورسعيدي والشباب الاسكندراني، لما دي لمة رجال، وأنا هاجي مع السوهاجي والقناوي والسيناوي والمحلاوي اللي مية مية والنوبة الجمال. ما توصيش السوايسة الدنيا هايصة كده كده، والاسماعيلاوية يا مكان العدا. كلمني على الشرقوة وإحنا ويا بعض أقوى، وإحنا ويا بعض أقوى واملنا كبير. قوم نادي على الصعيدي وابن أخوك البورسعيدي والشباب الاسكندراني، لما دي لمة رجال، وأنا هاجي مع السوهاجي والقناوي والسيناوي والمحلاوي اللي مية مية والنوبة الجمال.
Bu haftaki Top on serimiz burada bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olursanız sevinirim. Bu tür videoların devamı gelecek.
Ne içiyorsan bana da gönder. Nasıl bir kafa anlamıyorum.